Günaydın. Bugün 6 Eylül. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Haftaya satıcılı başlangıç yapan yurt dışı borsalar bu sabah daha olumlu. Piyasalar üzerinde satışlarda durulma görüyoruz. Endeksler güne genelde dolar endeksindeki gevşemenin de etkisiyle toparlanma eğiliminde başlıyor. Amerikan endeksleri vadeli tarafta yukarıda. Çin Merkez Bankası bankaların zorunlu karşılıklarında 200 baz puanlık indirime gidileceğini açıkladı. Çin yönetiminin ekonomik teşvikleri sürdürmesi bekleniyor. Asya borsaları pozitif tarafta. Avrupa tarafında endekslerin hafta başındaki değer kayıplarının sonrasında bugün güne hafif yukarıda başlaması bekleniyor. Ons altın güne başlarken yukarıda, ons fiyatı yeniden 1715 dolar seviyesinin üzerine döndü. OPEC ve OPEC dışı ülkelerin dünkü toplantısı sonrası petrol fiyatları hafif yükseldi. Brent tipi petrol bu sabah 95 dolar seviyesinde. Geçen hafta içinde 92 dolar seviyesinin altı test edilmişti. Amerika'da bugün hizmet sektörü PMI ve ISM endeksleri gelecek. Avrupa tarafında önemli bir veri akışı bulunmuyor. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası toplantısı olacak. Gösterge faizlerde en az 50 baz puanlık yeni bir artışa gidileceği beklentisi devam ediyor. Borsa İstanbul tarafında ise yükseliş trendinin sürdüğünü görüyoruz. bist100 endeksi yeni haftaya %4.21 yükselişle TL bazlı yeni bir tarihi zirve ile başladı. Endeks ABD doları bazında 2021 Mart'tan bu yana en yüksek seviyeye yükseldi. Hafta başındaki yukarı hareket ile endekste 3300 hedef bölgesi teknik olarak test edilmiş oldu. Bugün de Borsa İstanbul'da olumlu seyrin korunmasını öngörüyoruz. Teknik olarak 3300 seviyesinin üzerinde hareketin sürmesi durumunda önümüzdeki süreçte endeksin 3600-4000 bandına doğru yönelmeye başlaması beklenebilir. Günlük bazda önemli direncimiz 3410 seviyesinde, desteğimiz 3300 seviyesinde bulunuyor. Kısa vadeli stop loss noktamızı ise 3060 seviyesine yükseltiyoruz. Hisse tarafında Doğan Holding'de yükselen trendin sürdüğünü görüyoruz. Göstergeler olumlu tarafta. Ayrıca teknik olarak Anadolu Efes, Akbank, Aksa Akrilik, Coca-Cola, Koza Altın, Koza Anadolu, TAV Havalimanları, Tekfen Holding, Tüpraş hisselerine olumlu tarafta bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.